Ramazan ayı tabi oruç ayı. Ayrıca Kur'an ayı. Çünkü Ramazan orucunu tutmak İslam'ın beş temel esasından birisidir. İslam'ın beş temel esasından birisi oruç ibadeti olduğu için Ramazan ayı elbette ki önemli bir aydır. Ayrıca yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim de Ramazan ayı içerisinde bulunan Kadir Gecesi'nden itibaren indirilmeye başlandığı için oruç ayrıca Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Yani yüce kitabımız Kur'an'ın indirildiği, peyderpey indirilmeye başlandığı aydır. Ve İslam'ın beş temel esasından birisi de oruç olduğu için oruç da Ramazan ayında tutulacağından dolayı Ramazan ayı hem oruç ayı hem Kur'an ayı hem müminler için Allah'ın rahmetinin bol bol tecelli ettiği bir rahmet ayı. Yani insanların, müminlerin, Müslümanların Yüce Allah'a yönelip günahlarına tövbe edenlerin kurtuluşuna inşallah vesile olacağı, bağışlanmasına vesile olacağı bir aydır.